Hasan çay da güzelmiş değil mi oğlum?
Çay güzel ya.
Sen güzelsin de Hasan da güzel.
Çay güzel.
Nazım neden gülüyorsun evladım? Sen ne kadar çok güldün.
Çok çok komik çekiyor.
<laughs> Beğenmedim. Ya bir şeyden kameraman olmaz mı?
Olmaz ki röportaj yapmıyor, konuşmuyor, bir şey yapmıyor. Sen konuşuyorsun.
Ya gerçekten bize niye soru almıyoruz burada? Mesela bana de ki, babacığım de, Hasan abim de askere gidiyor, ne düşünüyorsun bir baba olarak de.
Konuşsana oğlum. Anlamadım mı?
Tamam.
Desene oğlum bir şeyler.
Hadi ben sorayım o zaman. Kendi kendime sorayım, kendi kendime cevap vereyim.
İyi. Tamam.
<laughs> Değil mi?
<laughs>
Evet, ben duygularımı anlatıyorum. Asker babası olmak gibi bu akşam çok tuhaf, karmaşık duygular içerisinde. Şuradan mendil verir misin?
Sevinsem mi ağlasam mı?
Mendil verir misin?
Yok. Bak ya.
Oğlum ağlayamıyoruz ya.
Ağlanacak bir durum yok ki baba.
Ya ağlama duygusunu rezil ettim ya. Rezil oldum.
Ben sevmiyorum öyle şeyleri. Ne gerek var ki ağlamaya?
İyi ki hatırlattın, ben de yarın ağlamayayım.
Ha?
<laughs> Görüyor musun? Sen ağlayacak mısın oğlum?
Ben mi?
Evet.
Askere giderken mi?
Sen en son zaten 40 günlük bebekken ağladın, bir daha ağlamadın hiç.
Civcivden korkuyorum. <laughs>
Kim korkuyor?
Sen hala korkuyorsun. Civciv böyle iki parmak.
<laughs> Neden oğlum? Sen de
Dur orayı çekmeyeyim ben. <laughs>
<laughs> Oraya çekme.
şey vardı, şey.
Bak böyle böyle.
Funda ablanda böcek fobisi vardı. Sende bir de civciv fobisi mi var? Ne var?
Olabilir.
Ya ben ne kadar fobili insanların içinde vardım ya. Sende fobi var mı?
Diyor ki bit var diye korkuyorum diyor.
Bende yok. Ha bende de var fare. Fareyi sevmiyorum.
Yani çok önemli bir nokta.
Çok sevilen bir hayvan zaten o yani. Sen nasıl? <laughs>
Hasan senin fobin var mı?
Korkma.
Hasan fobisiz yaşıyor ya. <laughs>
Hasan için fark etmiyor. Hasan hayvanları seviyor.
Örümcek fobisi.
Karanlıkta kalma fobisi vardı. Hasan karanlıkta kalmaktan çok korkuyor. Vallahi çok korkuyor. Dedemde de vardı aslında bir kilitli kalma hastalığı şey korkusu vardı. Kilitlemiş, Hasan'ın şeyi kilitlemiş gözünü. Adam kapıları falan kilitliyor.
Hangi dedem?
Oğlum benim babamı görmedin sen daha.
Ha doğru.
Kaç tane dedem var senin ya? <laughs> Hayır.
Karıştırdım ya.
Aslında fare fobisi vardı ya. Nazım ben senin duygularını alayım bakalım. Sen şimdi ne düşünüyorsun? Benim oğlum askere gidiyor. Senin arkadaşın.
Sevinçliyim bir arkadaş olarak.
Yani gerçekten.
Ne diyor, çok beğendim.
Canım. Oğlum niye çok
Bak şimdi Azmi ilk defa Facebook kurduk, tamam mı bak. Beğen butonu var, beğen tuşuna basmıyor, yazıyor ki öyle çok beğendim.
Yok ne alaka? Alakası yok Salih abi ya.
Şimdi bak yine şöyle bir şey
<laughs> Olabilir ya.
Yok.
var.
Olabilir.
Nasıl?
Kime yazdım ben be ya? Yalan söylüyorum.
Tamam dur. Makara olsun diye anlatıyorum manyak.
Ha makara.
Yani fenomen olacaksın gerçekten yani.
Şimdi bak Yeniköy'de otostop çekiyoruz, arabaya bindik.
Öyle bir şey yazdım. Onu anlatma.
Anlat anlat.
Ondan.
Oğlum makara olsun diye anlatıyorum, sen de anlat.
Zaten kalmadı bizim anlat.
Yok. Adam diyor kaça gidiyorsunuz? Dedik biz lise 2'ye gidiyoruz. Ama bu arkadaş birinci sınıfta kaldı. Adam buna
Makara olsun diye dalga geçtiler.
dedi ki niye sen geri zekalı mısın diyor. Birinci sınıfta kaldı. Bu da diyemiyor şimdi bunlar da kaldı diye. Adam bizi arabadan atar diye.
Hasan,
Tam arabadan ince diyecek abi yalan söylüyor bunlar da kaldı.
Hasan bir duble çaya çözüldü
İndikten sonra mı?
İndikten sonra
mü sen? Bir duble çaya çözüldü Hasan.
adam Denizli'ydi ama. Konuşmasından anladım. Döndüm ettik. Ama kanka bak bozulmak şimdi. Makara olsun.
Fark et.
Yani son şakalarımız hadi.
Ya tabii esprileri seviyorum.
Tabii.
Yani bu belki de ileride de farklı bir iddia olur diye.
Olur.
Düşünebiliyor musun? Her zaman bir arada sağlayamıyor.
Beni çekme.
10 numara.
Keseyim mi?